Alamıyorum <laughs> sadece. Nakladığım için, yani tek vasfım naklamak olduğu için.
Senin rankı ne lan?
R P lan R, R P işte.
Rank, rankın ne rankın?
Bronz üç.
Of, en sevdiğim.
Bronz beşten yukarı çıkardım lan, yine öyle deme.
Çıkarsın ki çıkamıyorsan salaksın zaten.
Backseat Gaming ne oluyor bilmem.
Kanka Ranked'da işler değişiyor.
Hayır hayır sen al sen al, ben Octane oynamayacağım.
This place is something else. Let's go.
Adam Octane'i istiyor olabilir ama alamaz.
Peki şampuan squad mıyız şu an? Değiliz.
Değiliz. Ama bu adam oynuyor.
This is your champion.
Diamond'mış adam.
Bu oyunda Zofia yok kral. <laughs> Bu oyunda Zofia yok.
We should land there. Looks like fun.
Bu ne lan, herifin götünden şey çıkıyor.
Diamond diyorum ya.
Oha ne güzelmiş, ben de istiyorum. Ya plattan sonra geliyor değil mi direkt? Başka bir rank yok arasında.
Yok evet. Plattan sonra direkt Diamond.
Peki bu adamın gold'da ne işi var ha?
Kanka ben de normalde platım öyle düşün. Ben normalde platım.
Senin plat olduğun oyundan bize hayır gelir mi?
Ama şeyden kaynaklı
<laughs> Tabi erken susmaya yaşadı.
ama renk split oldu.
There is a new kill leader.
First blood. Should have seen that coming. New kill leader.
Bu arada craft'ta o kadar kötü şeyler var ki yani.
thirty thirty here.
Hiç koymasalarmış çok daha eğlenebilirmişiz.
Backpack here. Level one.
Adam iyi sömürdü ha.
Adam hızlı yamyamlardan ya. Ta sen kadar olmasa da.
Adam vallahi helal olsun. İyi sikti ortalığı.
Randoma toksik demişler. Olabilir.
Got an Evo shield here. Level two.
Extended heavy mag here. Level two.
I could use that.
Oğlum adam bizi beklemeden gidiyor.
Must go faster!
Bu adam tek başına oynayacak.
otuz dört bin bize göre çok. Evet çok. Hani şöyle düşün.
Listen up, I'm getting shot at.
Size göre otuz dört bin manatmış gibi düşün.
Charging shield. Come on, come on.
New kill. Just giving my shields a recharge.
One broken.
Reloading.
Hain düşman, al sana bombe.
Arcstar out.
It's go time!
Ha normal üç bin seksen ne kadar ediyor? Yaklaşık o civarlarda ediyor galiba ya. Yine. Bakmak lazım. Ekran kartı üretimini falan bilmiyorum.
Throwing Arc Star.
Ben diğer taraftan dolaşıyorum.
Normal üç bin seksen yoklar.
It's go time! Jump pad out.
Hey Siri. Chrome'u aç.
Optics here. Sniper.
Say one, we're all inside this ring.
Yani üç, üç aşağı beş yukarı belki
Extended light mag here. Level two. Backpack here.
I could use that.
bizim burada bir üç dört bin lira daha pahalı olabilir Elvir.
Level two. Don't worry, I won't slow you down.
Sadece o kadar ama. Hani başka bir farkı yok.
Backpack here. Level two.
Hostile close.
Faster, faster, faster!
Phasing. Heads up. Care package coming in.
otuz dört bin manat var. <laughs> Bizim burada otuz dört bin Türk lirasına araba da alınmıyor.
Bir Alperen teksin orada. Alperen teksin.
Açtım.
We could check out here. There's a beautiful jump pad just sitting here.
E onu kullanıp nereye gidiyoruz? Benim az önceki gittiğim yere gidiyormuşuz. Doğru, Tofaş bile alınmıyor.
Yo, I think other squads have already been through there.
Hey, ne yapıyorsun lan?
Nameless Warrior. Warrior. Takım teşekkür ederim. Hoş geldin. Tofaşı üç yok. Ebesinin örekesi. Yer yok kral.
We've got trouble really close.
Be over there. Reloading. I downed an enemy.
Faster, faster, faster! Mark, taking fire!
Zipline'da.
Spotted.
Kırıldı.
Reloading.
Reloading!
Firing.
Neyse Marvin'i indirmeyelim. Backpack'i çaldım.
Charging up my shields.
Reloading.
Fíjate! Another squad is attacking us!
Spotted, taking fire.
Charge Rifle'la sıkma.
Gone now, say hello. Just giving my shields a recharge.
Charging up my shield. Enemy spotted over there.
Contact.
Got it!
Nereden sıktığını anlamadım ki. Charge Rifle yedim direkt.
Target spotted.
Taking fire! We've got trouble.
I'm spotted, taking fire.
Half the squads remain.
Charging up my shields.
Getting shot at. Need to recharge my shields.
Charging up my shields.
Tespit edildik.
Taking fire! Woohoo, that's...
Listen, I'm getting shot at. Reloading.
Charging shields.
Ne kodumun çocuğu iyi sıkıyor ha.
Adam yanımızda galiba.
Health drone if you need it.
Kaderim yok bu arada.
Enemy spotted over there!
Listen up, I'm getting shot at. Reload.
Frag out!
Another squad attacking. Focus.
Kaçıyor ya da kaçmıyormuş.
Ready, set, go!
Oğlum kaç saniyede bir ulti atabiliyorum Mirage?
Enemy down. Recharging my shields.
Fighting them!
Ha, mavi bu arada o adam. Öldü.
Whole squad's down. We made the right choices. I'm hurt. Using a Phoenix kit.
Ulan iki x'i ben alacaktım. Yanlışlıkla bıraktım onu.
Tamam gel atarız birbirimize, gel şuraya.
Şu
Attım.
Optics here. Close range.
Ya al al onu al al.
Charging shields. Come on, come on.
Bekle. Ha.
Patching myself up.
Replicators on the way, amigos.
Ha. Bizim burada üç yüz bine Rolls Royce Lamborghini alınır.
Charging up my shields.
Bizim burada götü kırık Tofaş'ı anca alırsın.
Patching myself up a bit.
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
Rolls Royce'un yeni modelleri Türkiye'de on dört milyondan başlıyor satılması.
Jump pad out. Jump pad here. Death box here.
Ya şuradan bir R üç yüz bir bulsam çok tatlı olacak da.
Opening fire.
Reload.
Reloading. Getting shot at. Grenade!
Getting hit over here. Enemy down. Reloading. Enemy taken out.
Yok, onu, onu Türkiye'ye sokmak için yine vergi ödüyoruz.
Need to recharge my shields.
It's go time.
Calling in a lifeline package.
Shake a leg. We've only got a minute. The ring's right there.
Grenade! Reloading. Enemy down.
I'm down.
Vallahi e, Alperen Alperen seri Alperen beni kaldır Alperen.
Grenade!
Geliyorum, geldim.
Benim yanıma Q at.
Tamam, mor zırh var, mor zırh var burada. Direkt.
Deploying health drone.
Full.
That was the last one. Nice work.
Bizim adam yok etti ki.
Hey, compadres! We just took out the kill leader.
thirty seconds. Rings close.
It's go time.
Evo shield here. Level three. Rings around the corner. Ten left.
R üç yüz biri sen mi aldın lan aradan?
R üç yüz bir eşittir ben amına koyayım.
Yok ya.
Ring's coming in.
Nereye doğru gidiyoruz? Bizim adam aşağıdan gitti ya.
Rápido! Hit the end. Charging shields. Yo, we should definitely check out that care package.
Kafam çarptı, şaka mı bu?
Heat shield going up. Un momento. Healing.
To fate.
Patching myself up a bit.
Bizim şuraya gitmemiz lazım.
Must go faster!
Hiç yıldım biterse benim bende de var.
Patching myself up. Hostile over there.
Got it!
Gonna rep just a sec. One second.
Şurada care package var.
Care package over here.
Her pek iş değil de benim bir tık mermi ihtiyacım vardı, buldum.
Alperen şunu al.
Backpack here. Level four. Phoenix kit here.
Good eye, Silver. I need it. Dibs.
Buraya mor bıraktım bu arada, alacaksınız.
Backpack here. Level three.
Tamam, bende mor var zaten.
Bir de şöyle bir avantaj var. Sıfıra yatkın araçlar var, bizde hiç yok.
forty seconds over here.
Yani var da <laughs> ben daha hayatımda görmedim.
Alperen hiç kill aldın mı?
Hayır. üç asistim var ama.
One more minute, amigo.
Kaç?
üç.
Ring's right there. So close.
Adam yedi kill aldı biliyor musun? Bende, bende de dört asist sıfır kill var.
Artı kaç veriyor şu an sana?
altmış altı.
Bana niye yetmiş beş veriyor lan?
Must go faster!
Ben bir de sıfırla başladım.
Ama ben dört, dört bende dört şey var, asist var.
Doğru.
Got an enemy out there.
Nereye gidiyoruz?
Target over there.
Enemy spotted. Way out there like little cucarachas. Hit the ejector seat.
Kırık.
Throw my grenade out.
Listen up,
On.
Just a sec. One
Biri nak.
Get over here.
enemy down.
Down to enemy. Recharging my shields.
Reloading.
Ben birini nakladım bu arada şeyle.
Just giving my shields a recharge.
Aa, burada yatıyor.
Let's go to the contact cluster.
Öldü.
Whole squad down. One is right short.
Ta puşluyor, sana puşluyor. Üstümüzde.
Contact with target.
Reloading.
Beginning ring countdown.
They spotted me and I'm taking shots.
They're shooting at me. Rápido, rápido. Reloading.
Need to recharge my shields.
Charging up my shields.
Bombam kalmadı ya.
Bombe.
Bad dudes over there.
Tamam, bir tane buldum.
Making contact with enemy.
Yep. Taking fire.
on bir vurdum. M- Mavi lan herif.
Taking fire.
Getting shot at.
Charging shields. Come on, come on.
Rings nearby, one minute too close.
Shield battery here.
Need to recharge my shields.
forty-five seconds, rings close.
Firing. Re-
It's go time! Taking fire. Reloading.
Enemy down.
Rings around the corner and we...
I'm spotted, taking fire.
Let's go here.
Reloading.
Tamam, bataryayı basıp geliyorum.
Ten seconds, the ring's just ahead.
Reloading. They're not charging on my shield.
Reloading.
Çatıda hala herif ya.
Punching a tunnel.
Jump pad here.
Ring's coming in. Portal placed.
Püh, kafam çarptı.
Must go faster!
Nereden sıktı lan o göt?
One Kraber.
Listen up, I'm getting shot at.
Firing. Getting shot at. Opening fire.
Reloading.
Is broken.
Need to recharge my shield.
Biri aşağıda bu arada.
Let's explore this way. Never mind.
Onda Kraber var.
Biri aşağıda.
Ona bakma öyle.
Getting shot at. Charging up my shields.
Let's explore this way. Enemy spotted.
One broken again.
Listen up, I'm getting shot at.
Taking fire! They spotted me. I'm taking shots.
Charging shields. Oh no, there's a...
Alper arkanda. Kaldır beni, kaç. Anası.
I'm down.
Yardım et adama. Çabuk çabuk.
Not
Shot at. I downed an enemy. Enemy taken out. Reloading. All squads down. You may. This won't hurt. Hold on. Ten seconds to the ring. It's close at least.
Yalnız deli oyun dönüyor ha. Harbi diyorum. Kendine seri can bas.
Deploying health drone. Recharging my shields.
Heads up. The ring's moving.
Kraber var, dikkatli ol. Oğlum arıyla niye oynar bir insan lan?
Patching myself up.
Manyak herif.
Az önce birini arıyla nakladım.
Adamda kanka dokuz kill dört asist var.
iki kill dört asist de bende var da.
Tamam, iki kill senin. iki kill ben al ben iki kill aldım mı amına koyayım?
iki kill beş asist.
Last member's down.
Adam üç K demeye çarptı.
Getting shot at. I've been down.
Adamlar üç kişiydi, hiçbir şey yapamadım ya.
Winner has been eliminated.
Ben, ben ölmeyeydim iyiydi ya.
Seni kaldırdım. Adam geldi bir daha vurdu.
Arkadaki adam ya amına kodum arkadaki herifi ba- tek başına kalmış.
Apex champion.
Rastgele bir kill aldı ya.
<laughs> Bir de seni aldı ya aradan.
Hakikaten amına koyayım. Adam tek kill'i var, Allah bilir beni. Ben kaç ben sıfır kill aldım. Baksana beş asist. Adam var ya. Oo adam maşallah.
Bizim